Her şey oturdu, çok güzel oldu. Fazlasıyla elinize sağlık.
Cemil Başkanımız Afet Komisyonu ve bürokratlardan oluşan bir kriz masası oluşturdu. Gerekli yardım listesi oluşturulduktan sonra bütün yardımların en hızlı şekilde yapılması için meclis üyelerimiz, grup başkan vekillerimiz onaylarını verdi. Sonrasında düzenli toplantılar yapmaya devam ettik. Manolya Apartmanı'nı haftada bir toplantı yaparak takipteydik. Hangi ihtiyaçlar karşılandı, ne eksik kaldı ve bunların hızlandırılması için de herkes elinden geleni yaptı. Bugün de gelip yapılanları birlikte görmek istedik. Hızlıca hallolduğu için mutluyuz. Bir daha yaşanmamasını diliyorum.
on altı Ağustos tarihinde orman yangını sırasında büyük hasar alan Manolya Apartmanı'nda Cemil Başkanımızın talimatıyla hızlıca çalışmalarımıza başladık. Önce e, kullanılmaz hale gelen çatıyı yeniledik. Elektrik tesisatını yenileyerek vatandaşlarımızın tekrar evlerinde güvenle yaşayabilmeleri için tüm çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Boya işlerimiz devam ediyor apartmanda. Yangın sonrasında tahliye işlemleri gerçekleşmişti. Vatandaşlarımızın tekrar evlerine dönebilmeleri için bütün önceliğimizi Manolya Apartmanı'na verdik. Vatandaşlarımız tekrar evlerine geri dönebildiler.
Şu anda Allah razı olsun. Belediye bize bayağı yardım etti. Yerleştik eve.